Merhaba değerli yatırımcılar. Bugün haftanın son işlem günündeyiz. Açmış olduğum bir işlem var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Sizinle paylaşmak istiyorum. USD Kanada doları. Evet. Yaklaşık 1'e 2'lik bir işlem açtım. Şöyle de yüksek zaman diliminde ne olup bittiğini hakkında biraz bilgi vereyim size. En altta bir destek seviyesi belirledim günlük zaman diliminde. Ondan sonra fiyatta bir geri çekilme bekledim. Orada 4 saatlik zaman dilimine geldim. 4 saatlik zaman dilimine geldim. Ve burada fiyat tekrar yukarı doğru hamle yapmaya başladı. 30 dakikalık zaman dilimine geldim. Tekrar düzeltme bekledim ve düzeltmeyi kırdığında işleme girdim. Fiyatın stop loss seviyesi şu en altta gri mi diyeyim, açık turuncu mu, o seviye stop loss seviyesi, enter seviyesi ve şu en yukarıda yeşil olan TP seviyesi. Şu anda işlem karda yüzüyor. Güzel bir işlem olmasını bekliyorum. Tabi bugün gece yarısına doğru 22.30'da Trump'la Putin'in bir görüşmesi var. Ve bu işlemde de bir dolar paritesi var. Biraz dikkatli olmak lazım ama sonuçta stop loss seviyemiz belli. Herhangi bir sürprize karşı hazırlıklıyız. Abi bir de bir bakmışsınız bir güzel bir tepki alırsa bir anda gece 12'yi vurmadan TP'de olabiliriz. Herkese bol bereketli kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.